Böğürtlen Kışı, Sarah Jio, Arkadya Yayınları. Kalbinizin derinliklerine işlenen acıyı tek kelimeyle nasıl dile getirirsiniz? Vera Ray, bin dokuz yüz otuz üç yılının o karlı Mayıs akşamında üç yaşındaki oğlu Daniel'ı son kez öptüğünü bilmiyordur. Her ne kadar oğlunu yalnız bırakma düşüncesinden nefret etse de hayatlarını devam ettirmek için çalışmak zorundadır. Tek avuntusu gün ağardığında küçücük oğluna sarılacak olmasıdır. Ancak Vera geri döndüğünde karşılaştığı manzara Daniel'ın boş yatağıdır. Bir de karlar içine gömülmüş olan oyuncak ayısı. seksen sene sonra Seattle yine Mayıs ayında karlar altındadır. Köklü bir gazetede muhabir olan Claire Eldridge bu doğaüstü olayı haber yapacaktır. Böğürtlen Kışı, aşkı, umudu ve umutsuzluğu derinden anlatan muhteşem bir kitap. Bu öyküyü yüreklerinizden kolay kolay silip atamayacaksınız.